Allah için vakitlerimizin ne kadarını dinimizi öğrenmeye ayırıyoruz? Bakın bunun muhasebesini yapın. Bunu bugün yapmazsan yarın imtihanlarla karşı karşıya kaldığın zaman hiçbir zaman yapamayacaksın. Bunu bil. Yarın cezaevine düştüğünüzde Allah esirgesin. Belki kitap vermeyecekler. Kur'an vermeyecekler. Bugün ne biliyorsanız onunla kalacaksınız orada. Ya da yarın bir karışıklık döneminde kitap olmayacak, hoca olmayacak, internet olmayacak, vaiz olmayacak. Sen ne biliyorsan bugün o gün o olacaksın. O nedenle ısrarla söylüyorum. Şu dönemde boş vakitlerinizi asla zayi etmeyin. Yani Kur'an'ınızı güzelleştirin, tecvidinizi güzelleştirin. Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkürler yapın, tefsir okuyun, fıkıh mutlaka öğrenin. Allah Resulü'nün hayatından, siretinden, ahlakından ciddi bir birikiminiz olsun. Bugün bunu yapmazsanız yarın yapamazsınız kardeşler. Bu denenmiş, tecrübeyle sabit bir şey.